Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı şarkıcı Oğuzhan Koç'un yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.